Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Mart ayı inşallah arkadaşlar güzel bir ay olur. Üzüntülerimizi, yaşadıklarımızı ülke olarak geride bıraktığımız bir ay olur. Allah bir daha da yaşatmasın tekrarını inşallah sevgili arkadaşlarım. Bugünkü falımız bu fal seni bulacak. İzleyenime özel genel kahve falınız sizlerle arkadaşlar. Abone olup kanalıma destek olursanız e, ve zil sesinizin tümü kısmını açık tutarak videolarımdan otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. Biliyorsunuz ki burç yorumları on iki burcun tamamı Mart ayı genel kahve falı yorumlarını baktım arkadaşlar. Mart ayı sonuna kadar oradan takip edip izleyebilirsiniz. Çoğu zaman da topluluk kısmında paylaşıyorum zaten burçları. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Hadi bakalım dileğinizi tutalım, falımızı dinleyelim. Bakalım neler çıkacak, neler bizleri bulacak. Değişik bir fal. Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Dimdik durmuşsunuz sevgili arkadaşlarım. Ee, tam kapınızın önünde, evinizin önünde ve yanınızda kocaman bir sonsuzluk işareti çıkmış. Şimdi siz bir yola bir sürü dalgalanmalar, evet etrafınızda bir sürü dalgalanmalar yaşamışsınız. E, fakat siz bir yola gitme isteğiniz var. Bu yola gittiğinizde ya kazanacaksınız ya kaybedeceksiniz. İkisinin yani bir ortası yok arkadaşlar. Ya tamam diyeceksiniz ya devam diyeceksiniz ama sizin içinizden o kişiyle sonsuzluk geçiyor arkadaşlar. E, ve o kişinin de aynı düşüncelere sahip olduğunu düşünüyorum. Fakat e, siz oraya gitmeden önce kendi kendinize oturmuşsunuz. Sanki böyle dere kenarı gibi ya da bir göl kenarı gibi eğilmişsiniz ve sizin hemen üstünüzde kocaman bir yıldız belirmiş. Şimdi size çok yol gösteren insanlar var. E, evet hepsinin ayrı fikirleri var ama siz hepsinin ayrı fikirlerine e, uymaya pek yanaşmıyorsunuz. Çünkü her kafadan ayrı ses çıktığı için sizi yanlış da yönlendirebilirler. İster istemez arkadaşlar. E, siz yine de kendi bildiğinizi yapmak istiyorsunuz. Şimdi o yola giderseniz sevgili dostlar sizin için çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bence güzel gelişmeler olacak. E, çünkü hemen e, bir haberiniz var hemen yolun ağzında. Şimdi bu kişi size karşı bilenmiş. Karnı şiş. Karşıma çıksa da ben içimdeki her şeyi döksem diyen birisi. Bir erkek bu arkadaşlar. E, bu erkek e, evet bugüne kadar e, çok güzel yaşamış. Dört dörtlük yaşamış. Burnundan kıl aldırmamış. Ama şu anda nasıl biliyor musunuz? Ters kepçe gelmiş.
Yani e, ayakları yukarıda, kafası yerde. Şimdi e, ilişki olarak hiçbir zaman düzgün gitmemiş hayatı. İş olarak evet birçok kez sekteye uğramış. Maddi olarak eskisi gibi değil ve yaşadıklarından dolayı e, sizin günahınıza girdiğinizi ve vicdan azabı yüzünden şu anda bu durumda olduğunu biliyor. Sizin ahınızın onun peşini bırakmadığını çok iyi biliyor. Bunu inkar etse de kendi kendine olduğu zaman sürekli bunu düşünüyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, hanenizde bir salon, hanenin içinde oturmuşsunuz, diz çökmüşsünüz, iki tarafınızda birer tane kılıç çıkmış arkadaşlar. Artık kılıçlarınızı çekmişsiniz. Ya kaybedeceksiniz ya kazanacaksınız. Şimdi o kadar çok e, balon olayların içinde sizi tutuyorlar ki, balon diyorum, gerçeği yansıtmayan, e, böyle çok da önemli olmayan olayların içine sizi çekmeye çalışıyorlar. E, aslında siz o etrafınızdaki insanlara karşı son derece sakinsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, yeter ki damarınıza basmasınlar. E, sakin olduğunuz için sanki herkes sizin üzerinize geliyor bu aralar. Herkes, etrafınızdaki herkes. Olduk olmadık kelimeler, e, sürekli bir fikir vermeler, değişken ruh halleri. Yani bunları siz gördükçe otomatikman kafanız karışıyor zaten. Şimdi bir kadın saçları sürekli toplu ya da şu ense tarafında şöyle ufak bir topuz yapıyor gibi saçlarını sevgili arkadaşlarım. E, kafanız öne eğilmiş ve kucağınızda bir bebek. Daha böyle birkaç günlük yeni doğmuş bir bebek. Kucağınıza almışsınız, onun suratına bakıyorsunuz. E, bu haberi uzun zamandan beri bekliyorsunuz diye tahmin ediyorum. E, İnşallah çok iyi bir haber alırsınız. Bir tedavi sürecinizde olduğunuzu görebiliyorum. Bununla ilgili ben sizin güzel bir haber alacağınızı, e, bu yıl kız yılı ama arada böyle erkek bebekleri de tabii ki oluyor. Sağlıklı olsun, cinsiyet tabii ki önemli değil. E, ben sizin yaşınızın orta yaşları geçtiğini düşünüyorum. Yani otuz beş yaşın üstündeyseniz size bir bebek haberi ansızın gelebilir sevgili dostlar. Eğer otuz beş yaşın altındaysanız e, sakın bu ay olmadı diye üzülmeyin. Sadece birazcık kafanızı boşaltın, rahatlatın. E, düşünmemeye çalışın. Çünkü her düşündüğünüzde düşünceden, o kötü düşünceden olmayacaktır arkadaşlar. E, kafanızı birazcık boşaltın, hiç düşünmemeye çalışın, birazcık oluruna bırakın. Göreceksiniz ki hiç ummadığınız anda o sizi bulacak arkadaşlar. Resmen bir düğün evi. Düğün evi kurulmuş, sandalyeler gelmiş, masalar gelmiş, şemsiye gerilmiş.
Bir düğün. Yalnız bu düğün o kadar ani olacak bir düğün ki yani hiç plan, program, proje hiçbir şey yok. Ortada hiçbir şey yok arkadaşlar. Ansızın olacak olan bir şey. Bakın abiniz ya da erkek kardeşiniz varsa kız kaçırabilir. Bu bu ayın içinde yaşayacağınız şeyler arkadaşlar. Çok yakın bir zaman falı. Bir ay ve siz sevdiğiniz kişi aileniz arasında kalıp sevdiğiniz kişinin böyle bir şey teklif ettiği andan itibaren otomatikman o kişinin yanına gidebilirsiniz. Aniden gelişecek olan bir düğün. Düğün evi kurulmuş. Çok hızlı gelişecek. Şu anda hiçbir program, proje, plan, hiçbir şey yok arkadaşlar. Ansızın olacak. Üç günün içinde her şey olup bitecek. Arka arkaya. Bir uğur böceği, onun hemen üstünde F harfi. F harfli olan kişi ilk başlarda çok iyiymiş. E, bunu kişinin size uğur getirdiğini düşünmüşsünüz. Fakat gün geçtikçe, aylar, yıllar geçtikçe sevgili arkadaşlarım bu kişi sizi hayal kırıklığına uğratmış. Şu anda suratı nasıl biliyor musunuz? Kapkara o kişinin. Sanmayın ki güllük gülistanlık yaşıyor. Yani sizi böyle ağlattıktan sonra, böyle üzdükten sonra sanmayın ki hayatı dört dörtlük devam ediyor. Yok öyle bir dünya arkadaşlar. Kimsenin ahı kimsede kalmaz. Siz de hep diyorsunuz ki yaşarken göreyim. Bana kim ne yaptıysa aynısını ben yaşarken göreyim. Onlara neler olduğunu yaşarken göreyim. Onlardan bir tanesi çok yakın arkadaşlar. Ee, sizin akrabanız, şu anda küs olduğunuz o kişiden bir haber var. E, birebir kendisinden değil, başka bir akrabanız size söyleyecek. Allah'ın sopası yoktur diyeceksiniz. E, evet, bizim ailemize çok büyük zararlar verdiler. Maddi manevi. Onlar da fazlasıyla gördü diyeceğiniz e, bir haber. Sevindirici haber mi? Haber sizin için sevgili arkadaşlarım. En kısa sürede bu haber size ulaşıyor. Fakat her yerde böyle çarpı işareti var. Sanki iki dağ, iki dağın arasında sürekli çarpı işaretleri. Birbirinize kavuşamayan iki çift. Evli olun, nişanlı olun e, ya da sevgili olun. Şu anda bir ayrılık sürecini yaşıyorsanız her tarafta bir çarpı işareti. E, siz evet o olmadan yanınızda onunla barışmayı düşünüyorsunuz. Birileri yanınıza geldiği zaman barışmamayı düşünüyorsunuz. E, fakat karşı tarafın da ailesi bu işe müdahil olmuş. E, aslında iki taraf da birbirini hiç istemiyor. Siz onun ailesini, o yani evet bir evlilik yapılırken ailesiyle de evleniyoruz arkadaşlar. Öyle tek başına hiçbir şey olmuyor ne yazık ki. Olmuyor. İstediğimiz gibi olmuyor en azından. Onu söyleyebilirim. Ama e, hiç kimseye taviz vermeyin. Benden size bir abla tavsiyesi. Kimseye taviz yok. Taviz verirseniz tepenize çıkarlar arkadaşlar. Hiç kimseye taviz vermeyin.
Bakar mısınız? Bir gelin masası, bir düğün evi, gelin, damat, şahitler. Tam da hanenin içinde. Ya çok çok hızlı gelişecek. Belki bir ayı da bulmaz bu konu sevgili arkadaşlarım. Bir ayı da bulmaz. Şimdi kedi gibi bir insan hanenin dışından sizi takip ediyor. Bakın siz eski sevgilinizle yolda karşılaşıyor olabilirsiniz. Sizi hiç tanımıyormuş gibi davranabilir. Ama içinde kim bilir ne fırtınalar kopuyor. İşte siz hani beni gördü, tanımadı, selam vermedi, öyle yapmadı, böyle yapmadı derken kim bilir o kişinin içinde nasıl fırtınalar kopuyor. Ee, aslında hiçbir çift e, böyle bir ayrılığı, böyle bir yaşamı tercih etmez. E, işte bazen karşı tarafın yaptığı hatalar ya da karşılıklı yapılan hatalar ilişkileri bu boyuta getiriyor arkadaşlar. Şimdi iki kadın hemen hanenin üstünde çıkmış. E, bu düğün vesilesiyle küs olan iki kişi barışıyor arkadaşlar. Düğün günü barışıyorlar. Belki de düğün gününden bir gün önce e, barışma var. İki kadın e, bayağı aranızda mesafe çıkmış. Bu mesafe gitgide kısalmaya başlıyor sevgili arkadaşlarım. E, hadi bakalım gözünüz aydın ama sizin hiç kıyamadığınız, çok sevdiğiniz birisi. Artık bu küslük sona ersin. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.